Geldik en önemli soruya. Şu ana kadar neden güncelleme gelmedi? Oyun yapımcısı bunun hakkında söylediği şeyleri şimdi duyacağız.
Ya bunun tabii ki e, haklısınız sormakta e, ama şöyle oldu.
Bir soru daha var. Ee, B M C Tuğra gibi Türk tırları gelecek mi? Ee, İzmir İstanbul arası köprü gelecek mi? Yani gerçek hayattaki gibi köprüler eklenecek mi? Yavuz Sultan ve
Herkese selamlar. Bugün S M Soft'un Discord sunucusunda yapılmış olan oyun yapımcılarından Seçkin Bey'in katılımıyla gerçekleşen toplantının ses kaydını göstereceğim sizlere. Öncelikle bu videoya Tekno'dan çaldın vesaire demeyin. Çünkü bu kayıtları Tekno'ya veren benim. O da kendi videosunda söylüyor. Zaten söylemese bile sol altta kimin ismini yazdığını görüyorsunuz. Oyun butonu benim hesabımdan alınmış ses kayıtları bunlar. Sonrasında ben bu ses kayıtlarını Askiya'nın hesabında yazılı olarak göstermiştim zaten. O zaman bana yalan söylüyorsun diyenler, yok işte çalıntı diyenler Tekno'nun videosunda görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de ben bu videoda şimdi Tekno'nun atmadığı, YouTube'da olmayan ses kayıtlarını paylaşacağım sizlerle. Şimdi görürsünüz.
Dediniz ya yorgunluk falan gelecek, dinlenebileceğiz falan.
Evet.
Ee, oyunda şimdi gece gündüz döngüsü biraz hızlı artıyor. Ee, bu yorgunlukla birlikte yani o gece gündüz döngüsü yavaşlayacak mı?
Hı hı.
Çünkü yani biraz hızlı arttığı için yani hep uyumak zorunda kalma gibi.
Evet, onu ayarlamamız lazım. Evet, onu ayarlamamız lazım. Orada bir de şey de sıkıntı zaten. E, multiplayer'a girdiğin zaman e, birisi uyursa nasıl olacak? Uyandığında aynı saatte mi uyanacak? O gibi şeyleri e, bir düşünmemiz lazım. Multiplayer'da belki de yorgunluk sistemini kapatacağız. Normal şeyde e, zamanı yavaşlatıp dediğiniz gibi single'lı olacak.
Single'la.
Ee,
Tır harici kamyon gelmeli demiş arkadaş. Gelecek. E, yani kırk ayak da gelecek.
bir soru daha var. Ee, B M C Tuğra gibi Türk tırları gelecek mi?
Gelecek. Model sayısı artacak arkadaşlar. Yani aklınıza gelecek her türlü Türkiye'de kullanılan tır modellerini eklemeyi biz kafamıza koyduk ama dediğim gibi ilk şeyde gelmeyecek. İlk güncellemede sadece Scania S beş yüz yetişirse koyacağız. Ondan sonra öncelikli olarak Axor düşünüyoruz. Mercedes Axor çünkü Türkiye'de çok yaygın kullanılan bir tır. Onu eklemek istiyoruz. D A F modelleri eklemek istiyoruz. E, tır modelleri eklenecek.
Benim bir
Modeller arttırılacak ama e, zamanla. Yani istenen, iste, en çok isteyenler önce gelecek. Hangileri önce gelecek? Axor önce gelecek. Onun haricinde Türkiye'de olan ne var? D A F var, Renault'lar var. Bunlar önce gelecek. Daha sonra İşte yavaş yavaş arttıracağız tüm modellerimizi.
B M, B M C de var.
Iveco gelecek.
Şimdiye kadar işte yorgunluk sisteminden kamyon gelecek mi, hangi tır modelleri, Türkiye'den modeller gelecek mi vesaire sorular oldu. Şimdi önemli sorulara geçtik. Marmara'daki köprüler eklenecek mi ve şu ana kadar neden güncelleme gelmeyeceğin, gelmediğinin, şu ana kadar neden güncelleme gelmediğinin cevapları var şu anda.
Birisi daha sormuş. Ee, İzmir İstanbul arası köprü gelecek mi? Yani gerçek hayattaki gibi köprüler eklenecek mi? Yavuz Sultan ve benzeri.
Evet, o e, Marmara'daki e, şeyleri, köprüleri ekleyeceğiz.
Geldik en önemli soruya. Şu ana kadar neden güncelleme gelmedi? Oyun yapımcısı bunun hakkında söylediği şeyleri şimdi duyacağız.
Neden güncelleme gelmedi abi? Yani daha yeni yapmaya başladınız ya, şu ana kadar neden gelmedi?
Ya bunu tabii ki e, haklısınız sormakta e, ama şöyle oldu. Bizim e, çalışanların hep e, kendi işleri de var. Yani bizim tek işimiz bu değil. E, normal günlük işlerimiz var. Dolayısıyla herkesin yoğunluğu zamana göre değişiyor. Ancak bir şekilde biz bundan sonra bu oyuna daha fazla zaman ayırıp daha fazla yoğunlaşmaya karar verdik. E, dolayısıyla bundan sonra güncellemeler daha sık aralıklarla gelecek. İsteyenlere daha çok e, yanıt vereceğiz, daha çok dinleyeceğiz. Yani bu zamana kadar biraz kendi işlerimizin yoğunluğu sebebiyle e, gecikti.
Selamun aleyküm. Tam gaz devam yani.
Tam gaz devam bundan sonra.
Evet arkadaşlar, ses kayıtları bu şekildeydi. Önemli soruları barındırıyordu. Daha fazla Kargo Simülatör hakkında videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, konvoy etkinliklerimiz var, onlara katılmak istiyorsanız açıklamadaki Discord adresinden gelebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.